Localardan hakaret ediliyor. Sadece İstanbul'da değil, birçok yerde.
Sizce Galatasaray deplasmanda maçlarını seyircisiz mi oynuyor?
Ben soruyu çok anlamadım.
Oradan geçeceksin, ağzına geleni söyleyeceksin. Bu mudur yani seyircilik? Bu mudur seyircisiz oynama? Pandemi de yeni bir kültür geliştirdi. Seyircinin olmaması, ah, oh, kim fazla bağırırsa bu faul değil mi? Şeref tribününden arkadaşlar küfür ediliyor. Localardan hakaret ediliyor. Sadece İstanbul'da değil, birçok yerde. Seyirci yok ya. Çekiyor. Ondan sonra sarhoş arkadaşlar oradan. Şimdi bu da üstüne binince hakem direkt hedef alınmaya başlandı. Ses duyuluyor bu sefer. Bizim bildiğimiz seyircisiz oynanıyor. Ama bugün burada görülüyor ki daha takımınız çıkarken küfür yiyor. Daha sahaya çıkarken 1,5 saat önce. Arkasından hocalarımıza bir türlü hakaret ediliyor. Bize durmadan bağırılıyor, hakaret. Biz seyircisiz oynadığımızı zannediyoruz ama öyle değil. Öyle değil maalesef. Gerekli yerlere söylemenize rağmen hiç öyle bir şey söz konusu değil. Anlamadım. Bazı yerlerde de oluyor bu. Akredite olacak sayı belli. Söylüyorum. Ben cezalıyken yardımcılarıma yanımdaki locayı vermediler. Burada bütün localar dolu. Ve de kimse doğru, herkes taşkınca küfür ediyor ve hakaret ediyor. Emniyet de orada. Valiliğin de haberi var. Spor Bakanlığı'na da yazıldı. Federasyona da yazıldı. Kim hangi cezayı yemiş? Biz de elimizden geldiği kadar hepsini tespit ettik. Yarın sabah itibariyle de en azından şahsım adına avukatlarım gereğini yapacaktır. Oradan geçeceksin. Ağzına geleni söyleyeceksin. Bu mudur yani seyircilik? Bu mudur seyircisiz oynama? Hepsi bizde mevcut. Küfürleriyle, kafirleriyle, sesleriyle, görüntüleriyle. Oradan herkes söver. Oradan herkes kabadayıdır.
Sizce Galatasaray deplasmanda maçlarını seyircisiz mi oynuyor? Deplasmandaki tribün baskısından oyuncularınızın ya da hakemlerin etkilendiğini düşünüyor musunuz?
Yani ben soruyu çok anlamadım. O yüzden cevap vermeyeceğim yani buna.